Merhaba arkadaşlar. Burası Muğla ili Milas ilçesi Kazıklı Mahallesi. Muğla, Milas, Kazıklı. Daha önce paylaşmıştım. Buralarda böyle drone'u kaldırdım. Hem coğrafyayı görün, hem etrafı görün, hem de sözlü olarak bir şeyler anlatacağım. Ondan sonra bakarız ederiz. Fakat böyle yol üstü hani geçerken işte bakalım falan bazıları diyor. Tam gidiyorum oraya, bu sefer telefona cevap vermiyorlar. Önemli olan böyle düşünün, taşının, karar verin. Biri arıyor, ben tam oraya gidiyorum, Bodrum'dan geldim bakacağım diyor. Eteklerim zil çalıyor, gidiyorum. Bakıyorum adam yok. Ayda şimdi ayıpla pirinci taşını. Neyse bu kazalara <laughs> kurban gitmek istemiyorum. Değerli arkadaşlar, Kazıklı'mızın coğrafi yapısı bu. Bitki örtüsü bu. Deniz orada. Birazdan size yerleri de göstereceğim. Daha önce de sunmuştuk. Furkan böyle drone'u gezdirmiş. Burada kendini seven, toplumda böyle trafikte insanlardan sıkılmış insanlar için ilaç gibi bir yer. Şimdi burayı sunacağım. Başka bir de bir daha drone'u kaldıracağım. Birkaç yer sunacağım şimdi. Sadece bu böyle akarken video sessiz olmasın diye bir şeyler söylüyorum. Evet, aracın olduğu yer işte orada bir tane var. Onun arkasında şimdi sunacağım. Evet, oralarda aracın olduğu yer hemen yakın. İlk sunacağım yerler orada, bizim de duracağımız yerin hemen olduğumuz yerden başlıyoruz. Birkaç tane yer size sunacağız sözlü olarak. Siz böyle bakın görseller kaydıktan sonra bu defa ben o söz konusu yerler kaç metrekaredir, fiyatı ne kadardır, onları size arz etmeye çalışacağım. Mesela o sitede de bir tane ev var, 750 850 yaptı. Ufak bir ev, ufak eski bir ev var orada. Triplex 3 odalı eski bir ev, 850'ye orada bir evimiz var satılık. Evimiz varken benim değil yani, biri satıyor. O da öyle, giderseniz orada adamın levhası var. Almak isterseniz alırsınız. 850 diyormuş, ben aramadım. Biri dedi. Kazıklı burası, Kazıklı, meşhur Kazıklı. Umarım aydınlatıcı olmuştur arkadaşlar. Kimse topraktan zarar etmemiştir kanımca. Sizler daha iyi bilirsiniz. Ezelden bugüne kadar kimse zarar etmemiş.
Vallahi havada sıcak, bu sıcakta drone kaldır, götür, getir çok zor. Burası Didim'e 27 kilometre, Akbük'e 11 kilometre dediler. Ben ölçmedim. Evet. Deniz burada. Benim sunacağım yer denizin hemen dibinde. Şimdi biraz böyle video aktıktan sonra sunacağım. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Murat abiyle bugün Muğla Milas Kazıklı'dayız. Değil mi Murat abi?
Evet.
Burada bu görünen alanda size drone'umuzu kaldırdık. Size 3 tane arsa sunacağız. Arsa derken 1 bölü 25, 1 bölü 5, 1 bölü 1000'lik çalışmalar var. Bu imarla ilgili yönetmenliği bilenler bilir. Günün birinde gelirseniz sevgili arkadaşlar size eşlik ederiz. Muğla Büyükşehir'den de detayları alırız. Detayları almadan ne siz alın ne ben satayım. Değil mi Murat abi?
Aynen.
Şimdi Murat abi bu 1360 metrekare bu taş duvarla örülü yer.
Evet.
Buranın fiyatı 1 milyon 700. Denize sıfır sayılır. Denize diyelim 30 metre. Dışarıda deli dalgalar gelir.
Aynen.
Duvarları yalar. Sinop cezaevinde şarkı bestelenmiş. Evet. Sevgili arkadaşlar işte Kazıklı koyumuz burada. Çevir bize bir daha. Şimdi Murat abi bu ne kadardır? 1360 metre.
Evet.
Denize sıfır, ticari amaçlıdır değil mi?
Aynen.
Günübirlik değil, ticari.
Ticari.
Bunun bir kısmı gider, %1'i gider, %1 miktar gider.
%18'i gider.
%18, 20, 25 deyin siz. 1360'tan %18, 20, 25 neyse onu tam detaylı bilmiyoruz. Çünkü yönetmenlikte neyse onu keserler. Geri kalanı 1700 kalır. Onun arkasında bir tane var 1240 metre.
Evet.
1240 metre o konut artı konuttur o.
Konut artı ticari.
Evet, konut artı ticari konut diyelim.
Tercih.
Evet. Muhtemelen orası çünkü bu tarafta değil tercihli olabilir. Ama ora konut için idealdir. Oranın fiyatı da 1 milyon 200 bin TL değil mi abi?
Evet.
1 milyon 200 bin TL.
Aynen.
Oran da %18, 20, 25'i gider.
Aynen.
Evet. Onun bir arkası 5 dönüm 80 metre var.
80 metre.
5 dönüm 80 metre. Onun fiyatı da 200 bin euro sevgili arkadaşlar. Drone görüntülerinde size arz ettik. Burada ne sunduk size? 1360 metre bir arsa 1 milyon 700. Onun arkasında 1242 metrekare var. 1200. Onun arkasında 5080 metre var.
Aynen.
Fiyatı 200 bin euro.
Evet.
Ekleyeceğim bir şey var mı Murat abi?
Yok.
Sevgili Murat abi. Şimdi biz bundan sonra bir üst tarafta o diğer ufak arsalar da sunalım.
Arsalara geçeceğiz.
Bir şey eklemek istiyorum. Sevgili arkadaşlar buralarda artık 200 lira, 300 lira yer yok. Yani yok. Var mı yer? Yok, yok.
Yok. Kalmadı.
Şimdi bir şey daha rica ediyorum. Yani bir beyler, hanımefendiler böyle ailece tatile çıkıyorlar. İşte diyor ben Bodrum'dayım. Yer göster bana. Ya geçerken hani bir net kararınızı verin, ona göre ben size göstereyim. Sırf size hani Google arama motoru değilim ki böyle çok arayan var. Ciddi olanlar beni arasın göstereyim. Ama sadece bilgilenmek için tabii ben Didim'den buraya geliyorum. Onu da arz edeyim. Kararınızı verin. Geldiğiniz zaman ben tam kurum devlet personeli değilim. Bir şey değilim. Fiyat bu istiyorlar. Yüzleştirirsiniz, konuşursunuz. Ondan sonra Muğla Büyükşehir'den artısı, eksisi, kirli tarafı, temiz tarafı neyse beraber masaya yatırır gideriz.
Aynen.
Bu şey vardı Murat abi. Bu sitenin diğer tarafında da bir yer var. O 14 dönüm.
Evet. Evet.
14 dönüm. O ne kadar oldu fiyatı?
O dönümü 600 bin TL.
Dönümü 600 bin TL.
Evet.
14 dönüm de var orada. Parça parça olmuyor. Dönümü 600 bin TL. O da imara girecek arkadaşlar. Bunlar şu anda size sunmuş olduğum yerler. Hepsi böyle tam duvarın üstünde tam imara düşecek. Bunu da söyledik. Hadi diğer yerlerimize bakalım. Burası yine Muğla Milas Kazıklı. Burada da 500'er metre konut imarlı. Hemen bu beyaz evin arkasında bir tane var. Biraz daha beride var. Bir tane de ileride var. Burada onları da sunacağım. İleride bir tane 220 metre var. 250 bin TL. 220 metre var. 250 bin TL tek kat yapabiliyormuşsun. Orada da 220 metrekare arsa var. 250 bin TL'ye. Ama şimdi sunacağım yerlerde 500 metrekare. Onlar da bu denize hemen çok yakın. Bakın o taşlı yer var ya, taşlı harabe yerler. Bir tane arsa orada. Bu evin diğer tarafında bir harabe yer var. Bir de önünde var. Bir arkasında bir de önünde. Ortadaki ev var ya, beyaz ev sağda. Onun bir arkasında bir önünde iki tane arsa var. Her biri 500 metrekare. Fiyatlarını şimdi arz edeceğim değerli arkadaşlar. Umarım verimli olmuştur. Gelin bakın edin. 5 dönüm var 1 milyon 800. 14 dönüm var. Metresi 600 bin. Evet. Defalarca sundum. Değerli arkadaşlar 250 bine de var. 220 metrekare. Denize 50 metre mi? Ne öyle bir şey. Hadi buna da bakalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi yine Muğla Milas Kazıklı'dayız. Denizimiz orada. Drone görüntülerini tekrar izleteceğiz. Bakın bu çöp kutusunun arkasında bir yıkık taşlar maçlar var. 500 metrekare fiyatı 1.350. 500 metrekare fiyatı 1 milyon 350. Gördüğünüz gibi. Gel babam biraz biraz uzun tutalım. Evet. Sevgili arkadaşlar, böyle iskele gidiliyor. Bu taşlar maçlar yıkılır, atılır. Bu yer 1.350. Dön şimdi bunu göster. Bu da 500 metrekare, bu 1.200. Pazarlıkları var değerli arkadaşlar. Drone görüntülerini tekrar sizinle paylaşıp bunlar arsa. Bunlar arsa. Hani şimdi gelin bakın edin, bohçanızı toplayın, gelin kalın burada. Edin, biz de size rehberliğimizi yaparız. Varsa indirimi onu da beraber söyleriz. İşte fazla mı söylemişim, az mı? Önemli olan ben size söylüyorum. Gelin kardeşim beraber bakalım. Mimara mı gidiyorsunuz? Belediye mi gidiyorsunuz? A, B adama mı gidiyorsunuz? Kime gidiyorsanız beraber bakarız. Drone görüntülerini size arz ettik. Daha öncekini de arz ettik. Ondan sonra gel. Murat abi. Murat abi ya insanlar bana diyor ki kardeşim diyor. Diyor ki kardeşim. Diyor ki benim 200 liram var. Ya 200 lira burada hiç yer yok mu?
250'ye var.
250 nerede var?
Oraya gidelim şuradan.
Nerede? Nerede? Aa, buradan tepede göster. Ne kadar uzak? Çık düre.
Şu zeytin ağacının öbür tarafı.
Niye 250 oraya ucuz?
He?
Niye 250? O nedir yani 250? Yani neye 250?
Ya ben onun kaporasını verdim yani.
He, kaparo geri mi verdin?
Yok, kaporayı verdim. Ben kendim alacaktım.
He.
Anladım.
250 lira.
He.
250. Furkan drone'u nerede o 250 geri de çek Furkan. Aa, orada bir yerde bizi gör, bizim olduğumuz yeri çek. Evet. SİHA'lar kaldırmışız. İHA'lar, SİHA'lar. Evet. Ho ho. Sevgili arkadaşlar, uçağımız havada değil mi Murat abi? Murat abi ya sen, Murat abi senle hiç anlaşamaz. Sen sakin bir abisin. Ben Leyhanım, leyhanım, ey bu kamala bavemini. <laughs> Bana Murat abi.
Para varsa şuna.
He?
Para var. Ben alayım. Benim param yavaş yavaş birikti. Rahman abiye söyleyin para versin. Benim hemşerim Dersimli. Ya ay burası. Murat abi deniz burada. Furkan bizi çek gel drone. Heh, burasıdır. Neresi 200? 250'lik burası mı?
Bura.
Ho ho. Kaç metre bu 250'lik?
Bak denize bak.
Abi bu kaç metre abi?
225 metre.
225 metre gel. Keşke ya Murat abi biz ne kırık adamlarız ya. 250 lira mı bu? Ben bunu bir yere koyarsam. Koyma. Valla koyduk biz koyduk. Sevgili arkadaşlar bu da 250 bin. Bunu elinizi çabuk tutun. Drone kaldırdık. Kim nerede? Karıncalar nerede geziyor falan. Bunu da sunduk. Bu da iyi bir adam gelse ona veririz. Sevgili arkadaşlar bunu da size arz ettik. Dronlara da bakalım. Başka bir şey kalmadı.
Yok.
Hadi.